Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Klan Ligimizin ikinci günü ve şu anda rakiplerimize göre e, biraz fark atmış durumdayız ikinci günde. Acaba bu e, bir üst lige çıkmanın işareti mi? Hep beraber göreceğiz. Şu an için on dört puanlık bir e, farkımız var. on dört yıldızlık. Şöyle bir baktığımızda arkadaşlar, e, rakibimiz e, otuz altı yıldızla rakibimizi e, otuz altı yıldız atmışız. Rakip bize yirmi yedi yıldız atmış ve bu savaşı kazanmış durumdayız ikinci gün için. E, bugün e, gerçekten çok güzel savaşlar oldu. E, biraz e, aslında aynı ordu olmasına rağmen değişik taktikler denedim ve yedi tane üçlük attık. Bu yedi tane üçlük e, her zamanki gibi en alttan başlayacağız. Bir tane de tekte kalmış e, durumdayız. Şu anda e, rakibin psikolojisini anlayabiliyorum. E, muhtemelen e, bizi e, yani bizimle karşılaştıkları zaman acaba kazanabilecek miyiz ya da kaybedecek miyiz diye bir korku olmuş olabilir. Çünkü e, her zaman için birinciler acaba köyleri nasıl diye merak edilir. Tabii oynamayanlar için konuşuyorum. Bugün e, nasıl bir savaşlar yaptık ona bakalım. Önce en alttaki köylerden başlayarak yukarı doğru attığımız üçlükleri göstereceğim. Değişik taktikler var. E, bu taktikleri de yine göstereceğim. E, bu arada savaşları yaptıktan sonra izleme fırsatım olmadı. Hemen savaşları yapıp videoya geçtim. E, evet, bu kolay bir köydü. Belediye on dört, on dördüncü seviye bir e, belediye. E, rakip kolaydı ama yine de üç yıldız üç yıldızdır diyoruz. Koruyucu, e, gönder, koruyucuyla Zeppelin'i gönderiyorum. iki de balon gönderiyoruz. Orada e, biraz e, savunmalar alsınlar diye. E, görünmezlik, e, klon ve öfke büyüsünü attıktan sonra e, iki tane cehennem kulesi, iki kaya saçar, e, kaya topu, e, ka-, e, kartal topu ve belediyeye almak için o bölgeye gönderdim ve e, çok güzel bir sonuç elde ettik. Orta tarafta fazla bir şey kalmadı. Bu arada okçularımız da muhtemelen son şeylerini orada devam ettirirken yukarıdan orduyu gönderdim arkadaşlar. Tabii koruyucumuzun özelliği yok. Bu yüzden e, koruyucunun özelliği olmadığı için alt taraftan klan kalesi de çıkmadığı için Titan, ondan sonra e, ka-, e, şeyimizi, barbar kralımızı e, ve e, kraliçemizi gönderdik. O bölgede yine e, şampiyonumuzu da yolluyoruz ve klan kalesinde e, rakip bu sefer güzel bir fikir, yani e, cadı almış ve cadılar bayağı bir oyalıyor normalde ama Titan olunca Titan bu cadıları elektro ile beraber, elektro özelliğiyle beraber hepsini yok ediyor o ufak iskeletleri. Gördüğünüz gibi ordumuzun çoğu hayatta. E, rakip biraz zayıftı ama yine de güzel oldu. Yani bir an önce bitsin diye E, kralın özelliğine basıyorum. Bir kaya saçar kalmıştı. Onu da dondurdum. E, yine savaş bir an önce bitsin diye. Bu köy düzeninden bir tane daha var arkadaşlar. E, işte en büyük e, yanlışlık bence burada. Aynı köy düzeninden iki tane olursa e, rakibiniz bunu fullleyebilir. E, en sonda yine e, şampiyonun e, mızrağını atarak e, savunmaların hepsini alıyoruz ve bu köyü çok kolay bir şekilde üçlüyoruz. Evet, kolay bir savaştı, güzel bir savaştı ama bence biz de iyi savaştık. Ee, eğer e, yani bu emeklerimiz karşılığı olarak abone olursanız şimdiden teşekkür ederim diyelim ve ikinci savaşa geçelim. İkinci savaşta arkadaşlar e, bir bakalım. Yani burada da bir üçlük var. Bakalım nasıl bir köy. Savaşları yaptım fakat hatırlamıyorum yani e, nasıl geçtiğini. Muhtemelen yukarıdan saldırmışımdır diye düşünüyorum. Evet, yukarıdan gönderdim. Hafif çaprazdan e, bütün orduyu gönderdik. Oradan muhtemelen yine Zeppelin'e gönderiyoruz. Çünkü iki tane hava püskürtücüsünün arasına indirmeye çalışacağız, ilerisine daha doğrusu. E, orada bizi bakalım şey karşılayacak mı? E, kasırga tuzağı. Evet, güzel gidiyor. Ee, öfke, evet, kasırgayı da tam tahmin ettiğim yere koymuş. Yani e, savaşları dediğim gibi yaptım ama e, sadece on beş savaş yaptığım için her e, şeyde hatırlamıyorum. Evet, kasırga oradaymış ve oradan e, çok güzel bir sonuç elde ettik. E, Kaya Saçarı e, bizim ordumuz aldı. Muhtemelen yukarıdan göndermişimdir dedim. Çünkü Kaya Saçar orada e, bir risk oluşturuyordu. Ordu buradan ilerlerken şampiyonu da alttan bırakmış olabilirim. Evet, şampiyonu da alttan bıraktım. Orada savunmaları en azından alsın diye. Daha doğrusu oradaki ejderimizi korumak istemiştim ama maalesef e, ejder e, hava savunmasını alana kadar şampiyon ejder e, öldü. E, yani şu an için e, zaten bir kaya saçar kaldı. Herolarımız duruyor. Duvar açmaya çalışıyorum. Titanımız duruyor. Kolay bir savaştı. Aslında hiçbir üçlük kolay değildir ama böyle alınca insana kolaymış gibi geliyor. En son mızrağı atarak yukarıda da bir tane ejderimiz var. Arkadaşlar savaşta bir şeyi unuttum. E, şu anda oyun e, bir taşa kahraman yükseltmesi yapıyor. Maalesef aklımdaydı. E, bunu yapacağım dedim. E, ilk savaşta unuttum. İkinci savaşta da unuttum. Yani e, demek ki alışmayınca kahraman güçlendirmeye basmayı unutuyoruz. Bir baş aslında e, eğer siz de unutuyorsanız e, onu e, diğer savaşınızda unutmamanızı tavsiye ediyorum. Bakalım ben yarınki savaşta hatırlayabilecek miyim? Şimdi e, belediye on beş seviye bir köye geldik.
Burada e, evet burada yine aynı düzen, dediğim gibi az önce gösterdim. E, farkı şu, ordu biraz e, savunmalar biraz daha kuvvetli. Monolit var ve aynı şekilde gönderiyorum. Dedim ya, aynı tip olduğu zaman e, burada e, rakip e, büyük bir hata yapmış. Yani aynı modelden iki tane köy olunca ve biz orayı okçularla yine darma duman edeceğiz. Yalnız buranın e, farkı şu, mesela X yayları fullmüş. Yani olsun, yani fark eden bir şey olmadı. Tabi herolar da kuvvetli e, muhtemelen burada. Ama biz gene de almayı başardık. Orada kaya saçar e, evet alındı. Monolit. Bakayım alabilecekler monoliti. Monoliti de almışlar. Çok güzel. Monoliti aldıktan sonra rakibin cadılarının çıkarttığı milyonlarca iskeleti görüyoruz. Ve yine aynı şekilde yukarıdan orduyu salacağım. Balonlar ve ejder binicilerini de bıraktıktan sonra muhtemelen yine alt köşeden Titan, Kraliçe ve Barbar Kralı bırakarak devam ediyoruz. Bu arada bize e, rakip olacak fazla bir e, şey yok burada. Evet, bütün iskeletler e, bizim Titan'a doğru koşuyor. Ve Titan bunların hepsini halledecek. Evet, gördüğünüz gibi tek seferde bütün iskeletler gitti. Yani eğer burada Titan almamış olsak bu orduda muhtemelen çok büyük sıkıntı çekeceğiz. Kaya saçarı fulldü rakibin. Evet, burada bir full cehennem kulesi var. Orada dondurdum mu acaba diye bakıyorum. Hayır, dondurmamışım. Kaya saçara bekletmişim. Bir tane dondurmam var ve kaya saçara be-, e, beklettim bunu. E, kaya saçarın orada yine her zamanki gibi kasırga tuzağı var. Ama ordumuz yine bayağı ordumuz olduğu için evet, çok güzel bir dondurma atıyoruz. Oradan kaya saçar da gidecek. Ejder oradan kaya saçarı alacak muhtemelen. Evet, kaya saçar gitti. Bir X yayı kaldı. X yayında yine bizim herolarımız çok rahatlıkla alacak. Hatta üstte bir tane de ejderimiz var. Evet, başka da bir şey kalmamış. Burada e, bir iki tane e, yüksek yıldızlı e, iki yıldızlarım var. Onlar da üç olabilirdi. Dediğim gibi yüksel, e, kahraman bir taşa kahraman yükseltmeye basmış olsaydım onları muhtemelen alacaktık. Evet, şöyle bir bakalım. Üçüncü savaştan sonra dördüncü üç yıldızlı üç yıldızımız mol hesabımızı da almışız. Bir bakalım köy nasıl? Evet arkadaşlar, aslında baktım bu köyü üçleyebileceğimi düşünmüyordum.
Bakalım ne yapmışız. Belediyeye evet orada bir boşluk vardı. Tazıyla beraber Zeppelin'i yolladım. Ve orada Kaya Saçar vurdu ama arkadaşlar Allah'tan e, bizim okçuları yok etmedi. Orada e, devam ettik almaya. Kaya Saçar'ı alıyoruz. Rakibin şampiyonuna doğru ateş ediyorlar. Ve belediyeye biraz geciktiler işin açıkçası. Yani belediyeye vurmalarını bekliyordum ama biraz geç kaldılar. Dondurma attım onun için belediyeye. Evet, belediyeyi de aldılar ve böylelikle evet kalan okçularımız da yavaş yavaş muhtemelen yok olacak. Şimdi burada köy e, üçe bölünmüş vaziyette. E, üst tarafa bir okçu bıraktık. E, saat üç yönüne de herolarımızı bırakıyorum şimdi. Titan, Kral, Kraliçe ve şampiyonu bıraktık. Şimdi bizim burada e, bizi en çok zorlayacak Cehennem Kulesi olacak ve monolit olacaktı. Tabii ki bunu da havayla almak daha mantıklı olduğu için oradan e, şeyleri gönderdim. E, orduyu gönderdim ve ordunun özelliğine bastığım zaman evet buradan hava savunmalarını ve monoliti alma şansımız oluyor. Bu arada tekli bizim e, krala e, kilitlenmişti ama e, bizim kazıcı onu do, e, dondurdu. Monoliti de alıyoruz bu şekilde. Hala kaya saçar duruyor merkezde. O kaya saçar bizim bayağı bir zorladı. Burada bir ümitsizlik olmuştu ama kaya saçarı aldıktan sonra geriye bir tekli kalıyor. İki tane de e, X yayı kalıyor. Onları da bakalım nasıl almışlar. Evet, burada gayet iyi gidiyor. Orada hava savunması yine işini güzel yaptı. Fakat biz e, bizim kral duvarı kırmayı başarınca artık işler biraz daha kolaylaştı. Ve hala üç tane ejderimiz devam ederken, bu arada arkadaşlar bu buzul morsu bayağı bir iş yaptı. Bakın burada topu buzul morsu tek başına aldı. Çok ilginç bir savaştı gerçekten. Buzul morsunu, e, buzul morsunun topu alması. Yani beklemiyordum işin açıkçası. Bu arada bütün petler bir seviye. E, on iki hesapta da. Şöyle bir yukarı kral kaldı. E, bir tane e, ejderimiz var. Ve onu da çok rahatlıkla indiriyorlar kralı. Ve geriye kalanı da çok rahatlıkla alarak arkadaşlar gördüğünüz gibi bu köyde üçlemeyi başardık. Aslında köy düzeni gayet iyi gibi geldi bana ama bence iyi bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyorum. Evet, dördüncü üç yıldız, e, yıldızdan sonra beşincisine bakalım. Bu arada gerçekten çok iyi savaştığımı düşünüyorum bu e, son dönemlerde. Tekrar diyelim, yine bir köy binası on beş.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, rakibin e, şuna dikkat ediyorum. Kaya saçarlar çok ayrık mı? Yani benim indireceğim indireceğim okçular kaya saçara çok uzak olmamasını istiyorum. Onun için yine üst köşeden başladık. Oradan Zeppelin'i de bırakıyorum. Henüz bırakmadım. Evet, Zeppelin'i de bıraktım. Biraz ordunun ilerlemesini bekledik. Ve özelliğe bastık. Tabii rakibin klan kalesi de çıktı. Burada tam orta bir yerde. Burada evet. Burada arkadaşlar ee, yani çok iyi indirdiğimi düşünüyorum Zeppelin'i ve okçular orada çok iyi iş yapacak. Hemen kaya saçarı aldılar zaten. Orada büyük kulesi, belediye ve kaya saçarı hala vurmaya devam ediyorlar. Bu arada biraz görünmezlikleri geç attım. Ama buna rağmen evet son kalan e, Cehennem Kulesi'ni de aldıktan sonra işin aslında fazla bir şey de kalmadı. Ordumuz eridi. Hemen üst taraftan yine e, birlikleri gönderdim heroları. Ve şampiyon tabii çok iyi iş yapıyor. Bu arada gerçekten şampiyonu güçlendirme konusunda e, önümüzdeki ay bayağı bir e, çaba sarf edeceğim. Bu şampiyonu bir yirmi beş yapalım en azından. Çünkü elimizde çok fazla yeşil taş var. Ve bu yeşil taşlarla e, kahraman kitabı alarak e, bu rakibin e, özellikle gördüğünüz gibi bayağı iş yapıyor. Bir de tabii petimiz biraz kuvvetli olsa çok iş yapacak ama pete henüz fırsat gelmiyor. Önce tabii ki öncelik herolarda. Gördüğünüz gibi gayet iyi gidiyoruz. Herolarımız hayatta, bir tane ejderimiz hayatta ve bebe ejderimiz hayatta. Titanımız hayatta, her şey iyi gidiyor. Geriye fazla bir şey kalmadı diyorum. İki tane hava savunması var. Kralımızın da e, piksel barbarları hoş gözüküyor doğrusu burada. Evet, çok sevimli gözüküyorlar. Çok sayıda barbar, mini barbar ve okçumuzla beraber. Tabi geri kalan bir tane okçu kulesi ne yapsın bu kadar askere diyoruz. Önemli olan vaktin yetmesiydi. Vakit yettiği için ayrıca tabi daha da bir e, sevindim doğrusu. Çünkü bazı bu arada rakip saldırıyor. Rakip bu arada iki tane tek yıldızı varmış. Çok iyi savaşamadılar. Aslına bakarsanız köyleri benim köylere göre çok iyi durumda. Evet, son iki tane üç yıldızlığımız yedinci yedinci sıradakini almışız. Bir bakalım. Bu arada kayıt devam ediyor. Evet, şöyle köye baktığımızda köy full arkadaşlar. Yani burada çok fazla öyle full, yani full'e yakın diyelim. Evet. E, Zeppelin'i buradan bırakıyoruz iki balon eşliğinde. Buradaki amaç monolit. E, tabii ki cehennem kulesi, hava savunması ve belediyeyi almak. Oradaki geri kalan savunmalardan da ne kadar alırsa o kadar kar dedim. Ve monolit almayı başardık.
Bu arada rakibin e, cadılarına da ateş ediyorlar. Gördüğünüz gibi bizim okçular gayet iyi iş yaptı. Zaten buradaki amaç e, şeyi almaktı. Hala da hayattalar ve hala da e, birim almaya devam ediyorlar. Bakalım nereden bıraktım? Muhtemelen kartal topunu almak istemişimdir diye düşünüyorum. Evet, hayır, kaya saçara doğru bırakmışım. Kaya saçara doğru ilerliyorlar. Evet, koruyucu özelliğimiz de var. Gayet iyi. Kraliçe de orada. Kraliçe e, ordumuzu çabuk eritmesin diye özelliğine bastık. Kraliçeyi de aldık. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Yani gayet iyi gidiyor. Bir sürü ordu. Alttan da tabii kaya saçarı almak için hemen ordunun herolarını gönderdik. Ve kraliçe bizi şaşırtarak iç bölmeye girdi ve kaya saçarı al- alıyor burada. Tabii Titanımız hayatta, e, kralımız özelliğiyle beraber duruyor. Şampiyonumuz, henüz şampiyonu bırakmadık herhalde. Evet, şampiyonu da yukarıdan bırakıyoruz. Çok iyi. Yani gerçekten çok iyi. Yani köyde doğru düzgün bir savunma kalmadı zaten. Ortada bir tane çoklu cehennem var. Bir de büyü koruyucusu var rakibin. Ayrıca barbarı da duruyor. Evet, fena değil yani, gayet iyi. Hala C, e, bizim ejderler alt tarafı almaya çalışıyorlar. Ve yukarıda da hala birimlerimiz bir şeyleri almaya çalışıyorlar. Hiçbir şey kalmadı köyden. Biraz dağınık saldırdım ama e, sonuç güzel oldu diye düşünüyorum. Evet, son olarak da kara iksir deposunu alarak e, yüzde yüz almayı başardık. Evet, son e, üçlüğümüz, son üçlüğümüz şöyle bir tekrar edelim. Geçen ayki videoları izleyen arkadaşlar varsa bayağı bir hata yapıyorduk. Sanki bu sene e, bu ayki savaşlarda daha iyiyiz. A, toplu bir köy. Aslında elektro için gayet iyi bir savaş ama ben elektro kullanmıyorum. Bakın e, tazıyla beraber uzaktaki monolite doğru atıyorum. Gayet iyi indirdik. Burada indirdim hemen. Belediyeden biraz uzakta. Hemen klonlar ve öfkeyi attıktan sonra buradaki amaç monolit. Belediye görünmezliği oluştu. Kaya saçar ve cehennem kulelerini almaktı. Bakalım alabilmişizdir muhtemelen. Belediye aldık tabi. Evet, belediyeyi aldık. Cehennemi alabiliyor muyuz? Kaya saçara sıkıyorlar. Kaya saçarı da aldılar. En sonda şurada çoklu cehennem kaldı. Şimdi e, ordunun e, geri kalanını üç saat üç köşesinden attık. Bu da ne e, sebebi şey yoğun olması, orada kraliçenin olması. Kraliçeyi almak istedim. Hemen şurada da bir boşluk var. O boşluğa da heroları bırakıyorum. Önce bir E, şeyle, okçuyla e, orada bir bomba olabileceğini tahmin ettim. Onu bıraktım. Bombayı patlattıktan sonra herolarımızı da oradan bırakıyoruz. Tabi e, bir tane dondurmamız vardı. Kaya saçarı e, ve X yayını oradan donduruyoruz. Ve şeyde e, kasırgada ortada çıkmış. Yani biz kasırganın tam ters tarafına saldırmışız. Gayet güzel. Herolarımız herhangi bir hasar bile almadı henüz. E, ve rakibin e, köyü neredeyse bitmek üzere. Titanımız devam ediyor. Titan yani değişik yerlere gidip gidip duruyor. Evet. Ortalarda dolanıyor diyelim. Bu arada geri kalan kısmı da almak gerçekten kolay oldu. Çünkü bir tane X yayı var. E, o da köyü savunması mümkün değil. Hemen özelliğe basarak kraliçenin duvara takılmasını engelledik. Ve geri kalanı artık bundan sonrası da e, zamana karşı bir yarıştı. E, güzel bir savaş olduğunu düşünüyorum. yedi tane üç yıldız gayet iyi. E, şimdi bakacağız. Rakip, ben hep diyorum otuz yıldızın üzerinde almak lazım diye. E, rakip hiçbir savaştan iki günde otuz yıldız alamadı. Ben e, ona bir bakalım. Ben de otuz yıldızın üzerine çıkmıştım her iki savaşta da. Ve savaşımız bitti bu şekilde. üç tane şey yedi tane üç yıldız aldık. Bir bakalım sonuca. Rakiplerden üç yıldız alan var mı? Evet. Şey üç yıldız diyorum. otuz yıldız alan var mı? Bir tane otuz yıldız alan var. Bu arada internet gitti. İnternet gitti. İnşallah gelir diyelim. Evet, geliyor. Yani rakiplerin e, bu kadar kötü savaşması gerçekten çok iyi. Yani e, kaç aydır biz Usta ikilikteyiz? Hemen ona da bir bakalım. Arkadaşlar üç aydır Usta iki ligdeyiz. Geçen ay ikinci sırada bitirdik. Yani bu ay artık Usta bire çıkmak istiyoruz. İnşallah çıkarız diyelim. Şöyle bir bakacak olursak rakipler e, dediğim gibi hiç bir tane otuz alan var. Onun dışında otuz yıldız alan yok. E, gayet iyi gidiyoruz. Yarınki savaşımızda yine inşallah kazanırız diyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. E, beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.